Şimdi uzun süreden beridir böyle bir gezi planlıyorduk değil mi?
Evet.
Arada e, neydi? Oruç girdi araya. Ondan sonra benim bazı işlerim çıktı. Senin köyde bazı işlerin çıktı. Ne oldu en son? Bugüne kaldı.
Bugüne kaldı.
Evet. Bir de kar yağdı, pardon. Bir de kar yağdı.
Evet.
Neydi şu anda? Uzun e, Karagöl gezimizin bugün başlangıcındayız.
Başlangıcındayız.
İlk dakikalarındayız. Kabadüz'den yukarı doğru çıkmaya başladık şu anda. İnşallah mikrofon arabanın sesini çekmiyordur. Yol gayet güzel. Biraz engebeli olsa da.
Ee, bu geziyi planladıktan sonra da yağmurdan dolayı iptal etmeyi düşündük ilk önce. Sonra dedik bu fırsat da elimize geçmiyor.
Evet.
Gidelim, nasibimizde olanı görelim.
Aynen. Yiyeceksek yağmuru yiyelim. Ki biz şeyde Karagöl'e gittiğimiz zaman Karagöl'e gittiğimiz zaman beraber, pardon Karagöl demişim. Kaçkar Dağları'na gittiğimiz zaman, Muhammed telefon fazlaysa bana verebilirsin.
Yok, bir tane var.
Bir tane. Ee, Kaçkar Dağları'na gittiğimiz zaman yine aynı şekilde hava kuru gözüküyordu ama orada güzel bir gecenin yağmurunu yemiştik.
Yaşadık.
Tabi orada
Da şimşeklerden korktuk biraz yani.
ne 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 fişek bana bana fişek koymadı.
Şimşeklerden.
Bana en çok koyan senin o şeyi getirmemen, çayı getirmemen olmuştu. Kaç bin kilometre gittik?
Hayır. Bu sefer çay sendeydi.
He, bende miydi?
Derede, derede ben unutmuştum.
Hayır. Ha derede sen o, pardon. Evet, kendi suçlarımı da sana atmaya çalışıyorum, haklısın.
Gerçi diğer kampçılardan gidip almıştık çay ya.
He, tabi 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 ona göre tabi.
Gece karanlığında. <laughs>
Tabi gece karanlığında Muhammed'le beraber. Tabi keşke o görüntüler bende olsa diyeceğim de o görüntüler bende silindi. Eski Instagram adresini sildiğimizden dolayı.
Evet Muhammed Bey, şu anda neredeyiz?
Çambaşı Yaylası yolundan devam ediyoruz.
Şu camı kapat kurban olayım, dondum ben. Kulaklarım dondu be. Ben bir de bir şey almadım. Ama manzara gerçekten güzel. Harika bir manzara var. Şu anda da Çambaşı Kayak Merkezi'nin oraya gelmiş.
Yaklaştık.
Yok gelmedik. Geldik yani. Kar- karşısı Çambaşı Kayak Merkezi. Pistleri o kadar tavsiye etmiyorum. Pistleri çok, yani daha yeni bir kayak merkezi olduğu için açıkça eleştirmek gerekirse hoşuma gitmiyor benim. Ama mecburiyetten geliyoruz. Daha da iyisi olabilir diye düşünüyorum. Ama yenisini yapacakları söylediler, bilmiyorum. Bunun yenisini yapacaklarmış yani. Oraya gene bir kayak merkezi düşünüyorlarmış.
Buraya değil mi yine?
Yine buraya ya da işte başka yer var mı bilmiyorum da buraya düşünüyorlarmış. Ne kadar doğru, ne kadar yanlış. Buraya kadar yol kötüydü. Buradan sonra yol biraz güzel oldu da şurada gene bozdular. Artık çamları bırakmaya başladık. Hava umduğumuzdan daha da güzel. Ben korkuyordum hani şey olur diye. Evet. Yine bir yol çalışması, yine yolu delmişler Ferhat. Ferhat gibi. Neyse gidiyoruz bakalım. Mamicim bugün şeyimizde ne var?
İlk olarak bir kahvaltı yapmayı düşünüyorum.
Oo, Muhammed Bey kahvaltısız güne başlamaz efendim.
Güne baş. Bugün başladık. Bir elma ile güne başladık.
Bir elmayla güne başladınız. Tabii Muhammed Bey. Şu anda şöyle yapalım. Şöyle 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 İstediğin dakika. <laughs> Güzel olmadım baksana.
Evet, gayet de güzel.
Şu anda seni fokuslayalım hatta beni almayalım. Heh. Tamam mı? Ben bir taraftan araba sürüyorum, bir taraftan kameramanlık yapıyorum. Bu nedir benim çektiğim Muhammed? Sen her zaman böylesin ama.
Yani
Her zaman bir beleşçilik, bir ucuza konma ama bak dağlardan şelale görüyorsun, kar suları. Ama de bak ben kaç ay önce buraya geldim? üç dört ay önce buraya geldim. İki ay önce miydi? İki ay önce mi? Full kardı. Arabalar hepsi zincir takmak zorundaydı. Benim araba çok iyi bir şekilde burayı çıktı. Şey değil. Ama gerçekten güzel yerler, güzel memleket. Güzel memleketler. Ordu'yu seviyorum lan. Vallahi diyorum bak, bu sene ayrılacağım diye üzülüyorum.
gitme lan, kal orada.
Ama gitme kal.
Hasretim ben sana deli gibi hasretim. Bakkal dükkanı. <laughs> Leblebi satarsın.
<laughs> Leblebi satar.
<laughs> Leblebi.
Yo, Malatya Pazarı diye bir dükkan açalım sana orada.
Evet, Malatya pazarı. Bak ama iyi iyi şey var bak. Şimdi şöyle hatta kamerayı çevireyim.
Evet.
Çambaşı Kayak Merkezi, kayak merkezimiz gözüksün.
Kayak merkezini artık görelim.
Şimdi şöyle, şöyle, şöyle dayıcım, dayıcım, dayıya bir selam çakalım.
Dikkatli ol.
Akşama kadar bizi kim lan bu bana selam verdi diye dursun.
Öbür taraf.
Bak burada minik bir gölümüz var.
O minik bir yapay gölümüz var burada.
Yok ya, yapaymış bak, baraj.
Evet.
Evet, Çambaşı Kayak Merkezi burası. Ee, ve yukarıda karlar var bak şeyde hep böyle birikinti karlar var.
Birikinti karlı.
Güzel. Anam gene A C'yi açmış bu ya. Kapalı zaten şu anda hali hazırda.
İşte buralar mı oluyor?
Pist.
Evleri hane hane da parlayı gümüşhane. Evleri hane hane parlayı gümüşhane. Gümüşhane kızları da dünyalarda bir tane. Gümüşhane kızları dünyalarda bir tane. Aldım bakır kazanı kalayladım içini. Aldım bakır kazanı da kalayladım içini. Vurdum Tonya yukarıda sen de yükle gücünü. Vurdum Tonya yukarıda sen de yükle gücünü.
Gidemedim torunla da ben yorula yorula. Gidemedim torunla da ben yorula yorula. Vermedi senin nenen iki gözü kör ola. Vermedi senin nenen iki gözü kör ola. Ah kadırga kadırga da bitti mi çimenleri? Ah kadırga kadırga da bitti mi çimenleri? Acan nasıl geçeyi da bensiz geçen günleri. Acan nasıl geçeyi da bensiz geçen günleri.
Geliyor dikkat et.
Ay kıranda kıranda da çık kapıya vuranda, ay kıranda kıranda da çık kapıya vuranda. Yatalım uyanalım horozlar bayranda, yatalım uyanalım da horozlar bayranda. Gürgenin tepesinde kuru kuru budaklar, Gürgenin tepesinde de kuru kuru budaklar. Alıştı da durmayı da yarı yapan dudaklar, alıştı da durmayı da yarı yapan dudaklar. Ay vurur mu vurur mu da ay adam kurutur mu? Ay vurur mu vurur mu da ay adam kurutur mu? Senin gibi güzeli hiç adam unutur mu? Senin gibi güzeli de hiç adam unutur mu? Susuz derede testi de dolmaz uşağım dolmaz. Susuz derede testi de dolmaz uşağım dolmaz. Hey çeksin uşakları da yayla horonsuz olmaz. Hey çeksin uşakları da yayla horonsuz olmaz.
Kar suyundan ne yaptık? Çay yaptık. Yukarıda
Gelir oradan.
yukarıda ah şey yoktu.
Şeyin içine atalım mı abi?
Hmm. Neyi? At at gitsin, at gitsin. La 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 şey oldu la şunlar. Hiç unuttum ha. Şey nerede? Arkadaş ben niye bugün her şeyi <laughs> kaybediyorum? Elime aldığım şey kayıp.
En son senin elindeydi o kesin.
Evet, en son benim elimdeydi. Ve alakasız yerde şu anda. Allah Allah.
Var ol tulumum, var ol. Gelsin yaylalar şen olsun tulumcu. Var ol orası, var ol. Ver tuluma kendini oğul. Şaştı gelse gel gel gel. Var ol tulumum, var ol yavrum.
Kapiler çıktıktan sonra onları getir, ben onları söğüş yapacağım sana.
Benim için mi?
Senin için, senin için. Ah. Yol nasıldı?
Nasıl yani?
Sence yol nasıldı? Kötü müydü, iyi miydi?
Böyle bir e,
Ona biraz reşo döksene üstüne ya. Ya da dik tut ya da aşağı at gitsin anasını satayım.
çıkmaz sokak için gayet normal.
Ya öbürü. Aa, ya onu aşağı at ya su dök ya kara batır.
Bir dur az bir dur.
Dostum o bizi mahveder ha. Ee. Allah. Mami. Sen, senin günah.
O senin atma atma lazım olacak birazdan. Biz bunda şey balığı zor yaparız.
Nasıl?
At bu tarafa doğru.
Nasıl onunla balığı zor yapıyorsun ya?
Evet.
Sen iyi misin? Balık hemen pişen bir şey.
Dağlarda kar var medur. Dağlarda kar var medur. Dağlarda kar var medur. Sevdali uşaklardan, sevdali uşaklardan. Sevdali boleklerden, sevdali boleklerden. Bir haber daha var medur, bir haber daha var.
Masayı hazırlayacağım. Masa yok ortada. Hacı. Yarım saatimiz var yok.
Of çok hızlı geliyor lan.
O zaman on beş dakika. <laughs> Topla. Hemen. Gelmekte olan. Sen, ben sana şeyi verdim, sen ne yaptın? Hmm, ıslak mendili. Çabuk ıslak mendil. Çabuk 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 çabuk. Çabuk. Hocam. Hı hı.
Ben tek yap.
Ya Allah. Ne, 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 ne. Arabada da olsa çayımızı içeriz. Oo, yukarıya bak. <laughs>
Kapatıyor kapatıyor. Çok çok hızlı geliyor şu an.
E bu yağış değil ama ha, bu sis.
Ama valla bunu şey alacaksın ha. Sandalye bunu alacaksın hızlı çekimi.
Hmm, hatta onu değil de şurada. Sen şu ayarlasana şeyi.
Hızlı çekim alsana ya.
Nerede la? Telefonum nerede? O da kapanmak üzeredir var ya.
Bir maşallah diyelim, bir maşallah diyelim. Ah oy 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 oy, ey gidi karlı dağlar. Ah oy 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 oy, ey gidi karlı dağlar. Çalanın nefesine, çalanın nefesine, ah oy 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 oy, hey gidi karlı dağlar. Ah oy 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 oy, hey gidi karlı dağlar.
Al yürü yürü tulumum yürü gel gel gel. Karşı yolum şaştı kulak ver. Dağlara çal tulumum dağlara.
Oy Bak ne gelecek şimdi karşı. Uyuma tulumum gel benimle. Tabii da beraber. Duş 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 duş. Var ol orası öde var ol. Ha du. Duş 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 duş. Orası nereye?